Bu eline girdik diye biliyorum ben.
Boğuş, boğuştur ya, saçmalama.
Boş mu? Kavun?
O üçtü galiba.
Kavun gitmiş. Ben bu eline girmiştim. Kavun <laughs> olsun.
Ya kavun oğlum kaptırma bak. Beni vicdan yaptırma kavun boğuş ya. Daha bitmedi şansım.
Ağlama kavun. Ağla kavun.
Nereye gitti o?
Seç, hangisini seçiyorsun?
Kudur.
Hangisini seçiyorsun?
Ben bunu seçiyorum kanka ben.
Ya bir de risk al, şunu torpedoyu bir görelim amına koyayım.
Bir eldi bu arada.
Al görelim. Ne oldu?
Onda iddiaya girmemiştik kanka. Bir tane kazanmıştın, onda iddiaya girmedim mi demişti de.
Ben ready'yim.
Torpedo ultisini ben merak ettim torpedonun da. Bu da çok Airstrike da çok iyi ulti amına koyayım ya. Airstrike ya.
Kolum acıyor. İyi mi böyle acaba? Bilemedim ki amına koyayım.
Çok sıkıntı ya bu.
Of. Strese girdim.
Tamam ben böyle okeyim ya.
Böyle iyi gibi ya.
Böyle diledim.
Böyle de olur aslında. Böyle daha iyi gibi. Ama buradan info veriyorum. Bu daha iyi evet. Ama böyle de çok info veriyorum ya. İki yerden info veriyorum. Şöyle mi acaba? Böyle de iki yerden info veriyorum. Böyle bir yerden info veriyorum. Şu bölgede mayın bölgemiz. Dedi. Son anda hadi bende ver. Hangimiz bu amına koyayım? Güzel, ben de turn.
Sen de başladı.
Şuradan bir tane ver ya. Güzel.
Ya sikeceğim şimdi yapacağın işi ya.
Tamam, aşağıda değilmiş.
Mayın da koydu. Ver ya sen de şuradan ver o zaman.
Güzel.
Amına koy.
End turn. Please try again.
Dur mayın koyacağım ya.
Mayın attı bir tane. Orospu mayın attı hem de oraya. Sıkıntılı bir mayın yani.
<laughs>
Bu ne olabilir? Buraya kesin bir mayın attı ya. Bunda bir şey yok yani.
O her şey olabilir ha.
Her şey olamaz. Ha, olabilir.
Niye?
Olabilir, olabilir.
Olur.
L de olabilir.
Aynen.
Güzel.
Şu an durum 1-1 final oyunu mu?
1-0. Final, 1-0 final oyunu.
Çağrı önde.
Bu 3 ya.
Mayın koydu orospu.
Arkadaşlar.
Oh. Güzel, buraya radar atmama gerek kalmadı. Şimdi yukarıyı radarlayacağız zaten. Burası böyle kalsın. Şimdi burayı <laughs> ne olabilir? Burada bakayım bir. L olabilir mi hocam? Şöyle olsa, şöyle olsa olur. Şöyle olsa yukarı doğru L olamaz. Yukarıda şey var. Ama kare yukarı olmaz. Bir kare yukarıdan L olur. Aşağı doğru bir tane geliyor olabilir. Sola doğru olmaz. Sağa doğru da L olur.
Ben bu oyunda var ya Samet'i ne sikerim ha bu oyunda. Kudurta kudurta sikerim Samet'i gibi geliyor bana.
Sikeyim ya. Mayın.
Güzel, orayı bulamaz.
Direkt mayın koydu ya.
What the fuck amına koyayım, bu ne lan?
Güzel. Çok iyi.
Ya şansını sikeyim senin artık ya.
Darama Gaming.
Ya sağa ya sola ya da sola at ya da sağa at.
Onunu sikeyim. 6 diyor ya.
Ne? <laughs>
Mayın mı koydun o altılı bu? Bir dakika, kaç el mayın koydun sen? 2 tane mayın koysa. Ananı sikeyim.
Şoka girdi Kamil.
Lan mayın tarlası mı burası? Ne bu altı ne amına?
Mayın koymadım.
Ya L'yi buldum. O zaman L'yi bulduk. Da nereye doğru L? Şimdi şu tarafa doğru bak. Bir dakika. L'yi şöyle koysak, şöyle koysak her türlü, o zaman her türlü köşelerden
Sorma ya. Bırakamadık amına kodum sigarasını.
her türlü L oluyor değil mi? Aynen. Köşe deneyeceğiz hocam. Güzel. Diğer köşe burası. Şimdi asıl soru yukarı doğru mu aşağı doğru mu? Of. Şimdi aşağıdakini de ilerletemedik ki. Aşağıya mı denesem acaba? Enerji bitti. Aşağıdakini denesek. Aşağı daha büyük risk ya. Burası şimdi L değil. Bir dakika dur, doğru. L yukarıda, aşağıda o zaman ne var? Z desen. Şöyle şöyle olur. Şöyle şöyle olur.
Seri lütfen.
Kanka bir saniye. Buraya ne koydun sen?
Gösterin map'i atayım istiyorsan sana.
<laughs> Yukarıya deneyeceğim ya, aşağısı çok. Hadi oğlum aşağıda çık. Oh tamam. Burada L'miz ortaya çıktı hocam. E madem öyle orospuluktayım hadi. Gel.
Senin ben sikeyim, senin şansını sikeyim ya.
Aşağıya vur. Gel hadi gel. Bir dakika ya, burası niye 2 gösteriyor amına koyayım?
Bu kadar şanslı bir piç kurusu olamaz kanka ya.
Mayın da var orada. He, piç mayın da koymuş. Karı. Karı mı sol mu? Sol daha mantıklı ya.
Yemedi orospu, yemedi, blöfümü yemedi.
Sikeyim. Karı galiba. Ya da sağ mı? Bilemedim.
Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Aa sol atmış.
Sol at kanka.
Ne yaptı? Mayın koydu. Şimdi bunu sol mu? Yukarı, yukarı çok yakın ama sağa koysa mesela buradan küçük L oluyor. Aşağı doğru ya da yukarı doğru küçük L oluyor sağa koysa. Ya da ikili var burada. İkili de olabilir. Doğru ya.
<laughs>
İkili ama ikili nereye doğru alacak ki?
Doğru ya.
<laughs> Niye pislik yapıyorsun? Komik mi? Za. E batmadı bu. Batmadıysa burada ne olabilir? Üçlü olabilir. Z gibi bir şey olabilir. Ama
Psikolojik olarak şu an bir tık yordu beni. Bak kaybetmedim psikolojik olarak ama o za yaptı ya o sonda. Bir yıprattı yani o.
yukarı doğru Z yapmamış.
Küçük bir böyle bir zelzele yarattı yani.
Sola doğrudur bu. Oh. Oh. Her yansın.
Batıyoruz Nuri!
Vur yatı gelsin. Aha. Hocam.
Kaptan sıkıntı yok. Bir maç daha var.
Ben bu soldakine basamıyor mu ya vurdum diye. Tamam mayın koy. Ver hocam mayın ver.
Harbiden götten bal damlıyor.
Ben her el ortalara vuruyorum kanka. Sen de her el ortaları yiyorsun.
Hadi abicim oynasana. Turn'ü bitir amına koyayım ya, oyna ya.
Dur kardeşim bir tane sıkmayalım ya. Dur kardeşim geçme. And.
Tamam bu burası. Tık tık burası.
Ay senin ben belanı sikeyim ya.
Oy.
Ne ara attın ultiyi ya? T2 gemi.
Baba burası da olabilir. Şu da olabilir. Ama şunu koymuştur diye düşünüyorum buraya. Tamam onu koymuş.
Ne yaptın? Ha.
Bu L burası mı burası mı yoksa burası mı?
Çağrı.
He.
Bak sol alttan bir tane vur. H kaç biliyor musun? H H2'ye oraya radar kullan sonra.
Ya kardeşim bıraksana tek başına oynasın.
<clears throat>
Sen niye söylüyorsun ya her şeyi?
Bak doğruymuş, sinirlendi.
Allah Allah.
Çağrı sinirlendi.
<laughs>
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 Güzel. L'sini buldum.
3 tane kaldı değil mi?
Google senin belanı sikeyim
Allah rahmet eylesin kardeşim.
İkili ikili.
ya.
Vur bir tane oğlum. Ha.
Helal lan.
Oha. Dertlendim.
Yedin Rp Gugu.
Ama kesin orada bir şey var. Boşuna oraya koymamıştır ya.
Batuhan ne durumdayız?
Vallahi akmasa da damlıyor be. Kavun.
Orada ikilisi varsa var ya tarla gibi durur he.
Olsun ya.
Mayın koydu.
Ah.
Ne dedin Nuri?
8 oldu. Amına koyayım seni Çağrı. Bir tane daha versen bana 8 oldu ya. Atamıyor.
Bilemiyorum şimdi kudurmasın Batuhan.
<laughs>
Atamıyoruz.
Go Batuhan.
Bir tane şundan at. Dur oğlum, gollayacağız, sakin ol. Buraya ver. Yes. Aha! <laughs>
Helal oğlum.
Bal damlıyor amına koyayım. Bal damlıyor.
Şansa bala, yemin ederim şansa bala ya.
Az önceki el aynısını sen yap. <laughs> Bu nerede bu? Orta aşağıdaki.
Ghost amına koyayım yazıyorlar.
Amına koyayım. Tabi yazarlar kardeşim.
Ghost ne de anlaşılmasın diye az az vuruyor.
Biz vurunca ghost yazarlar. Aynısını sen yaptın. Aynısını geçen el sen yaptın.
Aynen, aynen. Anlaşılmasın diye az az vuruyor pezevenk.
Al amına koyayım, al. Al. Şimdi bu ne? İkili değilse Z mi koymuş buraya? L şurada zaten. Aynen Z koymuş. Şimdi Z şöyle şöyle olabilir. Şöyle şöyle olabilir. Sol sağ boş mu şimdi yani? Yo, böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Çok seçenek var hocam. Bunu buraya piştiğine koydun değil mi amına koyayım? Her yere gidiyor.
Orası kesin değil zaten. Ya sağ ya sol. İkisinden biri. Ha, bu orospu düşündü şimdi. Buna air strike atsam ben oradan. İki tane gemiyi vururum diye düşündü. O yüzden buraya koydu. Ananı
Olsun.
Acaba ben bu lavuğun bir tanesini şu ikili falan mı buldum ya?
Hadi bakalım.
Acaba bu böyle bir L yok mu yani acaba? Kafamda da şimdi böyle bir soru işareti
Nasıl yani?
oluştu. Yani şu karesinin altına atıyorum, solda bir L mi yaptı bu yani, anladın mı? Yani bu L ya sağ,
E sağdaki ne o zaman?
yani mesela
Yok, yukarıdan aşağı üçlü yaptın. O sol zaten L bitti.
bak belki de değil işte, onu demek istiyorum yani, anladın mı?
Ha, sen o tarafta iki mi var?
Ha.
Ha. <laughs>
Burada kesin bir şey çıkar diye düşünüyorum ya. Kesin mayın koymuştur ama lavuk. Ananı sikim, 4 tane çıktı. Ne yaptın lan buraya?
sikiş.
Kamil. Ne koydun lan buraya? İt. Tamam, diğer tarafa koymuş.
Güzel. Şimdi bu hangisi? Bu bu. Burada bu var, burada bu var. İki tanesini oradan yok etsek. Ben yine air strike atamıyorum. Buraya bir şey mi atsak ya? Burası çok boştu hocam.
Hadi baba, hadi baba.
Bir dakika ya kardeşim. Ebenin amı. Bu ne ki amına koyayım? Burada bir tane çıktı. L'ye mayın koydu desem buraya niye koysun amına koyayım? Orada değil. Şu sağ tarafta bir şey yoktur. Sol ikili mi kaldı?
Ananı
Güzel. Orada daha bu 2-3 tur daha oyalanır gibi geliyor bana. Hadi end turn.
Çatışmaya devam.
End turn. Mayın koydu.
Mayınımı da koyayım da.
Burada 5 tane bak. Az önce 4 vardı. Burada 5 yaptı Kamil ki.
Oğlum skill atamıyor mu Batuhan?
Yok kanka, vermiyor orospu.
Şimdi ben bunun L'sini buldum. Tamam mı? Şu alttan ikisini buldum. Bunu buraya böyle koyamadığına göre şöyle koydu. Şurası kesin ya. Şurası da kesin gibi. Tamam, ikilik koymuş buraya. E şimdi lavuk kafada soru işareti bıraktı. Acaba bir ikili de buraya mı koydu yoksa şuraya mı koydu?
Bir ikili daha var.
Diyorsun.
Aynen.
Tabii canım, daha demin de bir tane mayın koydu işte 3 oldu.
Ya full mayınsa?
Kaç mayın koydu?
Vay be.
Onu bilemeyiz.
Batuhan be. 1'e 4 oynuyorum be Batuhan.
Böyle işte.
Eğer burada bir ikili daha varsa iki ikiliyi bitirmiş oluyorum. Bunu bitirmiş oluyorum. L'yi bulmuş oluyorum. Sonra bir tane şundan kalıyor. Ha, ama yok. Eğer L bu tarafa doğruysa oyun bitmiş oluyor. Bu üste mi koymuştur alta? Bence bunu alta koymuştur. Böyle buraya L yapmıştır o Kamil lavuk. Üste de mayın koydu büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Tamam, üste koymuş.
<laughs>
Üste koymuş.
Koyma kardeşim, mayın koyma ya artık. Of. Ne? Burada var. İki tanesini bulduk. Bir tane ikilim kaldı ya. Bir tane ikilim kaldı. Sol üstte. Bro bir de amına koyayım sol üstteki radarım. İki yapmışsın orospu.
Babacım şu mantıksız değil, gözünü seveyim ya. Vallahi mantıksız değil ya. Abicim bak. Bak kardeşim, mikrofonu kapattım. Bu adam şimdi sağ tarafa mayın koydum. Buradaki numaradan anladı zaten, tamam mı?
İki nerelerde olabilir hocam?
Sonrasında da sol tarafa mayın koysaydım şimdi sola vurmazdı, sağa vurdu Kamil.
Köşelere koymuş olabilir.
O yüzden sağa koydum ki, anladın mı?
Kenarlara koymuş olabilir. Ortaya, gerçi ortaya da koymuş ki ikili bir tane.
Sağa koydum, şimdi sağına vuracak buranın yani. Sola koysaydım burada çünkü buradan şüphelendi zaten burada mayın var diye. Buraya anlam veremedi. Yani buraya deneyecek yani.
Ben de soldaki mayına vursun diye sağa koydum işte amına koyayım. Tam tersi düşünürse de sağa vuracak. İkisini sol tarafa vurmanın anlamı ne?
Yukarıdaki ikili infosundan gitsem mi gitmesem mi o kadar kararsızım ki. Bir de mayın koydu pezevenk oraya ya.
Eğer sola koysaydım iki tane mayın olduğunu çakardı Kamil.
Kesin orada bir yerde diğer ikilisi. Koruyor. Hiç.
Hadi abi, hadi abi.
Tırnaklarımı yiyorum. Piç kurusu ne hadisi.
Rahat ol be oğlum.
Kanka. Bu kadar düşünülecek bir şey yok Batuhan. Tak basacaksın.
Tak!
Buraya bir yere mayın koydu ama nereye koydu? Emin değilim.
Çağrı ortaya kesin, ortada kesin kırmızı var bence.
Burada mı? Tam şu an üstünde mi? Burada mı, nerede mi?
Evet. Eğer orası mayınsa zaten imkan yok. İkilik yok zaten.
Sağda olabilir ama.
Hayır olamaz.
Baba.
Batu,
<clears throat> Buraya koyamaz çünkü burası buraya koyarsa dışarıda kalıyor ikilik.
Ya,
Yani ya bu tam solda G1 2'ye koydu ya da G2 3'e koydu bunu, anladın mı?
tamam işte ortak nokta 2.
Ortak nokta 2.
Eğer 2 mayınsa geri kalan 2 de mayın.
İşte 1 al amına koyayım ortak nokta 2. Burada 2 tane mayın koymuş orospu.
Tamam geri kalan mayın.
Güzel. Oradan çıktı, oradan çıktı.
Sağ tarafta ikiydi.
Batu ben de destek olmak isterim ama olamıyorum biliyorsun.
Ben de onu demek istedim.
Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah. Hadi kanka alırsın ya.
Ah. Babacım oraya mayın koymanın artık bir anlamı kalmadı. Bak şimdi size anlatayım tekrar. Çünkü bu adam zaten buraya vurmayacak, anladın mı? Zaten buraya vurmayacak yani. Çünkü neden vurmayacak biliyor musun? Çünkü burada bir tane olduğunu biliyor zaten bu adam.
<laughs>
Çağrı mikini kapatmadın.
Ya fake'ini yerler mi kardeşim ya? Yukarı temiz kardeşim. Eyvallah sağ ol. Burada var ya.
Go, let's go bitch.
Hadi oğlum, bu kadar korkma ya. En fazla
Yok, soğutuyor ya abi. Oyunu soğutuyor yani. Boş boş bekliyoruz böyle.
Aha. Ama bu şeyi gösteriyor mu ki patlattığımı? Göstermiyordur herhalde. Göstermiyor çünkü düşüyor. Yukarıda da düştü. Sol ya da aşağı. Yukarıya olsa göt göte olurdu. Yapmaz öyle bir şey. Sola doğru olsa bunun neyi kaldı? İkilisi kaldı. O zaman da diğerine değiyor. Aşağı. Yes. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bir tane daha, hadi Batuhan. Sağ sol, sağ sol. Sağ olursa ona değiyor, sol.
Kardeşim benim be.
<laughs>
Kardeşimsin kanka.
Kanka vallahi bizim kolaydı.
Hocam şu beyit bitirdi bizi ya.
Oh.
Orada bait atmadım ya.
Oh.
Mikrofonumu kapatmayı unuttum amına koyayım. Chat'e laf anlatacağım derken. Oraya basacaktı. Ananı sikeyim basacaktı, basmadı oraya.
Basacaktım vallahi basacaktım.
Gerçekten basacaktım.
Geri zekalı yanlış anladı da kullanmadı oraya ya.
Batuhan. Kardeşimsin kanka.
<laughs> Eyvallah kanka. 1-1 gel son maç gel.
<laughs>
Yok, bu kadar sevindi ya.
Son maçta seni sikeceğim, seni son maçta. Seni
Hadi gel.
Bu kadar sevindi ya abi.
son maçta sikeceğim. Kur!
Harbiden sikmen lazım. Ben de çok sinirlendim.
Kurt geliyor!
Ya Çağrı.
Kur bakalım kur!
Hiç hiç demoralize olma kanka.
Bunu artık sikmek farz oldu ya.
Farz oldu, farz oldu. Last Dance'e çıkıyorum. Hadi vur.
Rahat ol Batuhan.
Hadi vur ne ya?
Vur yatı gelsin.
<laughs> Hadi vur diyor. Hadi torpidoyu dene kanka, bir torpidoya bak bakalım.
Senin götün yiyorsa sen de ne?
Arkadan açıyorsun oğlum. Adına da derler seksi.
Ulan bir de iyi bir şey çıkarsa var ya.
Vuruyorsun kafasına.
Gogo bir gaz müziği var mı?
Hemen. Bir dakika. Bottan açayım mı?
Yok, soundpad'inde vardı ya, o yüzden dedim.